Evet Su, hangisi bu? Su duymuyor galiba. Rüzgar, seninle devam edelim.
Efendim öğretmenim.
Hangisi adının ortasında C sesi olan hangisi?
Patlıcan.
Evet, aferin.
Aferin. Doğru cevabı buldun. Patlıcan sözcüğünün ortasında C sesi var. Patlıcan. Patlıcan. Ece cam pencerede patlıcan yemeği pişirecek. Adının ortasında C sesi bulunan varlığın üstüne tıklar mısınız arkadaşlar?
Evet, Su bizi duyuyor musun? Halen duymuyor. Neyse, Poyraz'la devam edelim. Poyraz, hangisinin o adının ortasında C sesi var?
Öğretmenim Poyraz'dan sonra Poyraz'dan sonra ben gelebilir miyim?
Tamam, sırayla geliyoruz. İlaf, sırayla geliyoruz. Meraklanma, sana da az kaldı. Evet Poyraz.
Sincap.
Evet Poyraz, hangisinin adının ortasında C? Evet, aferin.
Aferin. Sincap sözcüğünün ortasında C sesi var. Sincap. Sincap.
Evet. Hangisi adının ortasında C sesi var? Ee, Murat Eymen.
Efendim.
Evet, adının ortasında C sesi olan.
Zincir.
Lastik.
Evet, zincir.
Tebrikler. Zincir sözcüğünün ortasında C sesi var. Zincir. Zincir.
Mahir, adının ortasında C sesi olan.
Fincan. Vazo.
Fincan.
Fincan, evet.
Doğru cevap. Fincan sözcüğünün ortasında C sesi var. Fincan. Fincan.
İlaf, adının ortasında C sesi olacak.
Dolap. Ocak.
Evet İlaf,
Efendim öğretmenim.
adının ortasında C sesi olacak bak.
Dolap. Ocak.
Hangisi?
Ocak.
Aferin İlaf.
Harikasın. Ocak sözcüğünün ortasında C sesi var.
Öğretmenim.
Ocak. Ocak. Adı C sesiyle başlayan varlığın üstüne tıklar mısınız arkadaşlar?
Hasan, adı C sesiyle başlayan.
Kepçe, cezve.
Cezve.
Aferin.
Aferin. Cezve sözcüğü C sesiyle başlar. Cezve, cezve.
Eymen Ege. C sesiyle başlayan hangisi?
Çorap, cüzdan.
Evet, aferin cüzdan.
Tebrikler. Cüzdan sözcüğünün başında C sesi var. Cüzdan, cüzdan.
Duru. Adı C sesiyle başlayan.
Cımbız, makas.
Cımbız.
Aferin Duru.
Doğru cevap. Cımbız sözcüğü C sesiyle başlar. Cımbız, cımbız.
Deniz.
Tilki, ceylan.
Adı C sesiyle başlayan hangisi?
Tilki, ceylan.
Hmm. Ceylan.
Aferin.
Harikasın. Ceylan sözcüğünün başında C sesi var. Ceylan, ceylan.
Deniz Mira.
Arkadaşlar, şimdi size büyük C sesinin nasıl yazıldığını göstereceğim.
Tamam.
Dikkatle izleyin. C, C. Hadi hep birlikte C sesini okuyalım arkadaşlar. Benden sonra tekrar edin. C, C.
Öğretmenim.
Evet. C.
Büyük C sesinin nasıl yazıldığını gördünüz mü? Yazın.
Evet. Bir satır büyük C sesi yapıyoruz.
C yazın. Yazarken çizgilerin dışına taşırmamaya çalışın.
Dikkat ederseniz Ç sesinin noktasız hali. Noktayı koysak buna Ç olur. Noktayı koymazsak C olur. Evet.
Öğretmenim.
Efendim.
C sesi bende var.
Tamam, bir satır C yapıyoruz. Hadi bakalım. Bir satır C sesi yapıyoruz. Büyük C.
Öğretmenim. Gözü kapalı bile yapılır. Çok basit.
Tamam güzel kızım. Hadi yap bakalım. Bir satır büyük C sesi yapıyoruz.
Öğretmenim bunu ben de bakmadan yazabilirim.
Tamam güzel kızım.
Öğretmenim ben de bakmadan yazdım bir tane.
Tamam. Tamam. Bir satır. Bir tane değil, bir satır büyük C yapıyoruz. Bir satır. Hadi bakalım. Bir satır büyük C.
Ben de gözü kapalı yazdım.
Tamam, çok güzel. Hadi bekliyorum. Diğerine geçeceğiz. Küçük C sesine geçeceğiz.
Evet, geçiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi size küçük C sesinin nasıl yazıldığını göstereceğim. Dikkatle izleyin. C. C. Hadi hep birlikte C sesini okuyalım arkadaşlar. Benden sonra tekrar edin. C. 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 Yazarken çizgilerin dışına taşırmamaya çalışın.
Evet, bir satır küçük C sesi yapıyoruz şimdi de çocuklar. Bir satır küçük C. Dikkat edin, ortadaki o aralığa yazıyoruz. Küçük aralığa, renkli aralığa oraya yazıyoruz. Büyüğünü yapmıyoruz. Çünkü çocuklar dikkat ederseniz, eğer ki boyutunu büyütürseniz büyük C gibi olur. Bakın büyük C bu, küçük C bu. Yani boyutunu büyüttüğümüz anda e, hemen büyük C'ye dönüşeceği için yanlış olmaması adına boyutuna dikkat edin. Evet, bir satır büyük şey küçük C sesi. Bir satır boyunca küçük C sesi. Bir satır küçük C sesi yapıyoruz.
Hadi devam ediyorum.
Önce bir tane büyük C, ardından bir tane de küçük C yazalım.
Evet, bir tane büyük C, bir tane küçük C.
C yazın.
Bir satır boyunca bir tane büyük C, bir tane küçük C sesi yapıyoruz çocuklar.
Öğretmenim Ayde'ye benziyor.
Evet, aynen.
Öğretmenim yazanlar gösterebilir mi?
Evet, yazanlar gösterebilir. Bakalım, bakayım. Hemen. Evet, Cemre. Aferin Cemre. Ulaş. Aferin Ulaş. Murat Eymen.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Evet, Murat Eymen. Aferin Murat Eymen. Rüzgar. Evet Rüzgar. Biraz yukarı. Evet. Tamam. Çok güzel Rüzgar. Toprak. Aferin Toprak. Evet. Poyraz. Aferin Poyraz. Asenida. Aferin Asenida. Deniz. Evet Deniz. Aferin Deniz. Çiçekler de yapmışsın. Çok güzel. Deniz Miran. Aferin Deniz Miran. Eymen Ege. Evet Eymen Ege. Göremiyorum. Eymen Ege göremiyorum. Göremiyorum. Ha şimdi gördüm Eymen Ege. Aferin Bilgin Deniz. Evet. Bilgin Deniz biraz yukarı kaldır güzel oğlum. Aferin Bilgin Deniz. Hasan. Aferin Hasan. Çok güzel. Evet. Ayaz. Aferin Ayaz. Defne. Aferin Defne. Çok güzel. Teşekkür ettim. Arda. Arda sen. İlaf. Evet. Aferin İlaf. Teşekkür ettim. Arda sana da bakayım. Evet. Benden de sana kalp gelsin İlaf. Teşekkür ettim güzel kızım. Evet İlaf. Evet Arda. Aferin Arda.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Teşekkür ettim Arda. Evet. Hadi devam edelim.
Artık C sesini biliyorsunuz.
Cif. Cif.
Doğru şifre geçebilirsin.
Cif. Cif.
Doğru şifre geçebilirsin. Hey sen, dur, geçemezsin.
C, C.
Sen geçemezsin.
Şifreyi doğru yazdım. Ben bir pofidikliyim. Bu bahçeye girmek benim de hakkım.
Olmaz.
Arkadaşlar ben gelemiyorum.
Merak etme Tomba, biz hallederiz. Sen bizi burada bekle. <laughs> Ne güzel bir çocuk bahçesi.
Bak, ceviz ağacı burada.
Cevizi aldım Batu.
Hadi gidip Tomba'ya verelim.
<laughs> Bak Tomba, cevizi aldım.
Eyvah, civciv cevizi kaptı.
Olamaz.
Seni küçük civciv. Çabuk olup bana geri ver.
Cevizi almak istiyorsanız C sesiyle başlayan üç kelime söylemelisiniz.
Hmm, demek C sesiyle başlayan üç kelime bulmalıyız. Bir tanesini buldum bile. Cam.
Hmm, bir tane de ben buldum. Cambaz. Batu, benim aklıma başka bir şey gelmiyor.
Benim de Irmak. Tomba bir şeyler yapamaz mısın?
Arkadaşlarımdan yardım isteyebilirim. Ama çok korkuyorum Batu.
Tomba, bunu yapabilirsin.
Ama ışınlanmak için cesaretim yok.
Kendine güven. Bunu daha önce de yaptın sen Tomba.
Peki deneyeceğim.
İşte başardı.
Merhaba arkadaşlar. Cesaretimi geri kazanmam için bana yardım eder misiniz lütfen? İyi ki varsınız arkadaşlar. O halde başlayalım. Bunlar ipuçlarımız. Bakalım hangisi C sesiyle başlıyor?
Evet. Deniz Miran hangisi? Evet, Deniz Miran hangisi?
Cetvel.
Cetvel, aferin.
Cetvel. Doğru cevap. Cetvel kelimesi C sesiyle başlıyor. Cetvel. Cetvel. Şimdi yeniden cesur Tomba olmanın zamanı. Arkadaşlarım cetvel diyor.
Cetvel.
Hmm. <laughs> Ceviz çok lezzetmiş. Aa, sonunda cesaretimi geri kazandım. Eskisi gibi cesurum artık.
Aa, civcivler şekere dönüştü.
Civcivleri böyle bırakamayız.
Şekidi'yi uyutmamız gerekiyor. Herkes hazır mı?
Ben hazırım.
Ben de.
Civcivler cik cik dedi, ceylanlar cevap verdi. Canım ceviz istedi, ceviz cebime geldi.
Şekidi'nin uyumaya hiç niyeti yok Tomba.
Ne yapacağımızı biliyoruz değil mi arkadaşlar?
Civcivler cik cik dedi, ceylanlar cevap verdi. Canım ceviz istedi, ceviz cebime geldi. Civcivler kurtuldu.
Çok güzel. Sizi evinize bırakıp Şekidi'yi Pufidik gezegenine götürmeliyim.
Şekidi yine uyanıp kaçmazsa götürürsün.
Haklısın.
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. E, dersimiz de sona erdi. on dakikalık bir ara vereceğiz çocuklar. on dakika sonra e, bu sefer e, filmimiz yarım kalmıştı biliyorsunuz. Son bölümü kalmıştı. O bölümü tamamlayacağız. on dakika sonra görüşmek üzere çocuklar.